Hayatta uymaz. Ne yapıyorsunuz orada, iyi misiniz ha?
Ulan orospu çocuğu Cüneyt, ben Osman. Şerefsiz.
Sen Osman'san ben de Cüneyt'im. Var mı bu itirazın ha?
Ulan orospu çocuğu racon mu kesiyorsun bana yavşak Cüneyt?
Şey uymaz abi. Anladınız mı?
Bir daha.
Hayatta uymaz. Kim o, Serdar mı?
Aha.
Uymaz ona. Hayatta uymaz sana. Bu saatte uyuyor mu da? Hayatta uymaz. Uymaz sana hiçbir şey.
Canım neredesin? Sen neredesin canım?
Söyle. Barış'cığım neredesin? Söyle.
Barış'ım neredesin?
Çok özledim, çok özledim seni.
Çok özledim seni.
Çok özledim seni.
Tamam yeter.
Öpüyorum.
Öpüyorum. Ben Emrah.
Mafyayı sikeyim ben.
Mafyayı sikeyim.
Barış abicim neredesin? Özledim seni.
Barış abi neredesin? Özledim seni.
Hadi gel de artık ya.
Gel artık.
Aşkım benim.
Aşkım.
Gel ısmarlayacağım de.
Gel ısmarlayacağım.
Çabuk gel ama de.
Çabuk gel.
Bana face aç.
Bana face aç. Mafya sikeceğim sana.
Sana bir şey olmasın de.
Sana bir şey olmasın.
Sen gel fesimi aç de. Söyle.
Sen gel benim face'imi aç.
Canım benim.
Hadi seni bekliyorum. Çabuk canım benim de seni bekliyorum.
Çabuk gel seni bak canım. Ha canım ne zaman geliyorsun? Ha canım ne zaman geliyorsun? Bak canım.
Neredesin?
Neredesin canım?
Beni özlemedin mi?
Beni özlemedin mi?
Ne zaman geleceğim bebişim?
Ne zaman geldin bebişim?
Neredesin bebişim?
Serdar abi nerede bebişim?
Özledim seni.
Özledim seni.
Tatilde miydin?
Tatilde miydin?
Nasıl geçti tatilin?
Nasıl geçti tatilin?
Davişka buldun mu?
Tavşika buldun mu?
Öptüm.
Öptüm.
Kendine iyi bak.
Kendine iyi bak.
Bye.
Bye. Bebişim günaydın, seni artık sevmiyorum.
Ne zaman geleceksin?
Ne zaman geleceksin de?
Özledim seni de.
Özledim seni.
Sevmiyorum ama özlüyorum de.
Sevmem, özledim onu.
Aşkım.
Aşkım çok bekledi.
Seni her zaman bu kadar bekleyemem ben.
Seni her zaman bu kadar bekleyemem.
Bir daha söyle. Davuşkala seni bekliyor.
Tavşikalar seni bekliyor.
Hani beni Yunuslara götürecektin, Yunus Balık.
Almanya'nın için üzüntüler götüreceksin. Fazla tıraş yapma gel. Ne diyor?
Söyle. Gel de. Hadi bebişim de. Söyle bir oğlum bu sen konuş konuş. Bebişim hadi gel de.
Bebişim gel.
Çok özledim seni.
Çok özledim seni gel.
Fazladan az yapma de.
Fazladan naz yapma. Abi gelmezsen evine bomba atacağım.
Yavaş konuş. Barış abi gelmezsen
Gelmezsen evine bomba atacağım.
bomba atacağım. Yok oğlum söyle işte var.
Aman aman aman.
Söyle.
Aman aman aman.
Bırak Barış, bırak şu Tarık'ı Barış.
Aman aman aman. Onun adını istemiyorum.
Barış'ta mı istemiyorsun?
Aman ben.
Aman bırak şunları be.
Yok benim hemşerim de başka. Hiç keyfim bile yok yani.
Sen şimdi ona öyle demedin mi bizi kırarsın. De şimdi. Söyle söyle. Hadi orada.
Bana bak. Aa, aklını alırım.
Aman bırak şu Barış'ı be.
Sesini almışlar, kaydını almışlar.
Söyle söyle. Sen ya bırak şunu Barış'ı be ya da söyle söyle.
Ver şunu.
Heh, bırak şunu.
Sesin kaydını almışlar.
Aman be.
Belki böyle. Memleket delileri bitmez.
Ağzı.
<laughs> Deli bitmez, memleketin hiç delileri bitmez.
Kim o deli?
Böyle bir var kaç tane. Baksana ağası kıskanıyor.
Kim o ya?
Ha bu konuşan var ya bu.
Baba yukarıdan konuşuyor.
Ha. <laughs> Kim söyledi sana?
Aksaçlı. Desene bırak şu aksaçlı be.
Aman be. <laughs> Cem mi söyledi sana?
De bir aks.
Serkan mıydı o?
Yok sarı he aksaçlı.
Ha, <laughs> bu söyledi. Cem oradaymış. Evet. Ah Barış Barış.
Bırak. Bırak şu Barış'ı be.
Bak ya.
Aman bırak şimdi bak.
Ama bak fazla konuşamıyorum.
Sor neredesin Barış?
Fazla konuşamıyorum.
Hasta mısın?
4 saat.
Ben burada geldi canım, sen nerede? Ne böyle problem canım? Barış, benim bilgisayar bozuldu canım. Gel tamir yap canım. Seni ormanın yaptı, ormanın. Barış, sen nerede canım? Nereye kayboldu canım? Barış, sen canım ne böyle orada hep bilgisayar bakıyor. Barış, sen nerede canım böyle geziyor canım? Sen nerede? Hiç telefon etmiyor canım. Ara canım. Canım sen böyle ne böyle bizi avcı yaptın, çizmeyi buldun, bir de terliği bulmuşsun, at kafası aldın. Sen nerede canım böyle? Nerede kaçtı gitti?